Herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. Şöyle sizi güzel bir deniz manzarasıyla karşılayayım. Kahvaltı manzarasıyla değil, kahvaltımızı yaptık. Böyle sakin bir ortam şu anda. Sabahın erken saatleri diyeceğim ama ona geliyor. Ve günümüze başlıyoruz. Bugün genelde günümüzü böyle deniz kenarında geçirmek istiyoruz. Bol bol denize gireceğiz, çıkacağız. Kimse de yok şu anda. Balıklara. Oo, kaçtılar hepsi yine. Ben de gireyim bir çıkayım suyun içine. Kimseler yokken, sakinken. Şurada bir market var. Markete kadar gideceğim. Her şey yakınımızda varmış böyle. Çok güzel. Şu yolun sonu da barların olduğu yer ama barlar kapalı henüz. Yolun sonunda da market var. Şöyle göstereyim hem size. Biz beğendik burayı. Bugün dinlenmenin dibine vuruyoruz resmen. Hiç yerimizden kımıldamıyoruz. Saatlerimizi on bir buçuk yaptık. Sürekli dinlendik yani. E, o kadar koca kış temizlik yapan ben hak ettim herhalde. Burada bank vardı ya masa, e, denizin içinde masa. <laughs> Onda oturuyorum şu anda bankında.
Plaj da yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başladı. Suyun içinde deniz yıldızları var. Deniz yıldızı aramaya giden şöyle bir şuralarda bakınıyor. <laughs> Bulan oluyor ama deniz yıldızlarını. Bakmadım ben. Ben baksam da göremem zaten. Öyle bir körümdür. Şimdi artık e, öğle sıcağı çıktı. O yüzden insanlar genelde havuzu tercih ediyorlar. Havuzda herkes. Tabii denizde güneşlenen, uyuyan çok var da. Havuz başı bayağı kalabalıklaştı. Yemeğimizi de yedik. Biraz da bu taraflarda böyle vakit geçireceğiz. Sonra ileride bir kafe var, oraya giderim. Barmenlerin kralı burada. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Akşamleyin bunları birleştireceğim de. <laughs> Artık akşam yemeği saatimiz. Şöyle denize karşı bir yemek yiyoruz. <laughs> Menüm biraz komik olabilir ama sevdiğim şeyler. Akşam yürüyüşlerime burada da devam edeyim. Yediklerim biraz erisin. Caddeye çıktım. Hem sağ solu göreyim hem de biraz yürüyeyim istedim hava kararmadan önce. Burada maskeyle pek dolaşılmıyor. Kimsede maske yok. Ama etraf güzel. Her taraf otel. Yani şunların hepsi küçük küçük olsa da hepsi otel. Bütün sokaklardan da böyle düz aşağı hemen deniz. Yani şu sırada avantajlı yine. Şu sıra.
Biz bunların ön tarafındaydık. Şimdi arka tarafından bir bakalım dedik nerelerde neler var diye. Bir günümüzü daha bitirdik. Ee, geceleri rüzgar çıkıyor nedense. Şu anda saat on bire gelmek üzere. Epey bir geç oldu. E, artık yatar dinleniriz. Sabaha erken başlarız yine. Burada sabahları erken başlamak, denize girmek, çıkmak çok güzel oluyor. Severim. De-, sab-, denizi hele sabahları severim. Ne yapalım, kapatalım mı videomuzu? Müsaadenizi istiyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun diyorum. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.